Hüsnü abi bana devriye yok değil mi?
Yok kardeşim. Sana da yok. Selin'e de. Selin geçmiş olsun.
Abi niye?
Mesut söyledi. Nezle olmuşsun. O yüzden yazmadım seni. Evine git dinlen.
İyileşmeden göreve çıkmazsın değil mi usta?
Tabii tabii tabii.
Hadi çıkalım Ali.
Tamam.
Yemeğe geç kalınca fırça yiyoruz hanımlardan. Hadi.
Şş, bana bak, sen çıkmıyor musun?
Ve benim birkaç imza işim var. Selin şu dosyaları uzatsan bana bir be. Hadi sana zahmet. Ver.
Aa!
Selin?
İyi misin kızım?
Ağrı mı var yine?
Selin ne oldu?
Of! Ben baba müsaadenle. Of!
Dur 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 dur, sakin, yavaş yavaş.
Yavaş. Ne oldu bu kıza ya?
Daha yeni ameliyat oldu abi, normaldir. Yani herhalde normaldir değil mi baba?
Ay.
Nasılsın?
İşte ilacı aldım. Geçecek herhalde biraz sonra.
Bunları almasan keşke.
Of! Başka türlü geçmiyor Mesut ya. Öyle berbat bir ağrı ki. Elim tutmuyor, gözüm kararıyor. Ay, iyi değilim ben.
Biliyorum ama alışmanı istemiyorum bak.
Bağımlı olacağım diye mi korkuyorsun? Saçmalama. Ben sen değilim. Of.